Ülkede maalesef bu e, aynı şekilde hak ve hukuku konusunda Alevilerin yerine getirildi diyemeyiz. Bunun en basit örneği mesela bu yıl iki bin yirmi bir yılındaki Hacı Bektaş etkinliklerinde hiçbir zaman devletten kimseyi orada göremedik. Gelmediler. Oradaki törenlere katılmadılar. Oradaki çalışmalara omuz vermediler. Alevilerin serçeşmesi olan bir mekanın Alevilere verilmesi veya Alevilerin hak talepleri birinci elde oradaki yetkililerin gelip bir söz konusu olan konuşmaları yapmadılar. Açılış törenlerinde bulunmadı. Onunla birlikte tabii pandeminin de büyük etkisi olmasıyla beraber gerek Sivas, gerek Maraş e, anma etkinliklerimizde, yani orada e, katledilen canlarımız için, saygı duruşu için o alanlara gittiğimiz zaman da devletin birinci derecede temsilcileri, ilin valileri, ilin müftüsü veyahut da politikacı ve siyasetçilerini görüp bunu lanetleyecek bir cesaretle iki bin yirmi bir yılında işte iki bin yirmi ikiye doğru giderken yaşadığımız ülkede işte Cumhuriyet değerlerini savunan sözde laik bir ülkedeyiz, eşit vatandaşız, herkes birinci sınıf vatandaştır deyimini sık sık kullanan politikacılar dahi o alanlara gelip bu istem ve taleplerimizi maalesef dillendirmediler. iki bin yirmi bir yılı bu şekilde geçti. Bununla birlikte bir şey daha var ki onu da söylemekte e, gerekli görüyorum, yarar var. Mesela Alevilerle ilgili söylenen kahır lafları. Bunlar affedilir sözler değildir. Hem de birinci derecede yetkili ağızlarda, gerek parlamentoda olan görevleri dolayısıyla, gerek eğitim alanında, üniversitelerin belli alanlarında olanlar, yazar veya çizerler, gazeteciler olan, gazeteci olan kişiler tarafından zaman zaman bu kahır lafları kullanıldı. Fakat bunlar hakkında ne bir soruşturma, ne bir kovuşturma açılmadı. Bu insanlar söyledikleriyle kaldılar. Tabii bunlar da bizim için büyük, üzücü e, olaylara sebep verdi. Olaylar derken yani bizim açımızdan kabul etmediğimiz bu deyim ve sözleri hükümet veya da ilgili kurum ve kuruluşlar bunlar hakkında bir e, yargılama, soruşturma açmadı, açmıyor da. Yani geçmişteki e, söylenenler nasıl suskun aşıldı gittiyse iki bin yirmi bir yılında da bu oldu. E, fakat e, şöyle bir gerçeği de söylememiz lazım. Alevi kurumları ama bütün buna rağmen gerek cemevlerinde olsun, gerek diğer alanlarda olsun Alevilerin istem ve taleplerini sesli dile getirme konusunda cesaretli ve yüreklice bunu söylüyorlar, yerine de getiriyorlar. Bunun en önemli etkinliklerinden bir tanesi de İstanbul'da, yani bu sene iki bin yirmi bir yılı Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre ve Ahi Evren yılı olarak UNESCO tarafından ilan edilmesine rağmen E, pandemiden dolayı yoğun etkinlikleri yapamadık. Ama bununla beraber devlet de sanki bunu duymamazlıktan, görmemezlikten geldi. Yani onlar da ülkemizin bunlar ülkemizin geçmişten günümüze ülkemizin en büyük sufileridir, ülkemizin yüz haklarıdır. Ee, evrensel sözleri ve deyimleri vardır. Biz devlet olarak bir takım etkinlik ve eylemler yapalım diye orada da cılız kaldılar. Bunu da yapmadılar. Hatta İstanbul Belediyesi'nin yapmış olduğu bir etkinliği yer yer küçümseyecek şekilde e, yanlı basın bu konularda yazılar yazdılar. Fakat e, beklentilerimize yeteri derece cevap vermediler. Üniversiteler. Üniversiteler de suskun kaldı. Zaten susturulmuş üniversiteler. En azından üniversitelerde, Türkiye üniversitelerindeki belli kürsüler iki bin yirmi bir yılının UNESCO'nun kabul ettiği bu Hacı Bektaş Veli Yunus Emre Ahi Evren yılında bir takım etkinlikleri, panelleri, sempozyumları yapabilirlerdi. Ki beklerdi ki bilim yuvalarına yakışan da budur. Fakat maalesef onlar da böyle bir eylem içine girmediler. Herhalde onlar da iktidardan, iktidarın baskısından veyahut da yanlı tutumlarından dolayı çekindiler ki e, üniversite rektörleri veyahut da belli üniversiteler böyle bir e, girişimde bulunmadılar. Kutlama ve anma e, sık konusunda e, bu değerlerimizin. E, bu şekliyle biz iki bin yirmi bir yılının sonuna geldik. Ama iki bin yirmi iki yılında beklentilerimizle bizim iki bin yirmi iki yılında cemevlerinin yasal statüsünün kabulü konusunda kesinlikle bu taleplerimiz.
Değerli canlar, yıllar çok hızlı akıp gitmekte ve bizlerden de bir şeylerimizi alıp götürmektedir. Geçmişten günümüze kadar olan beklentilerimiz, umutlarımız yok olmuş, savaşlar, katliamlar, doğal afetler, salgın hastalıklar, kronikleşen yönetim yetersizlikleri, ekonomik sıkıntılar, işsizlik oranları ve yok olan yaşam alanlarımız bizleri huzursuzluğa ve umutsuzluğa doğru yöneltmiştir. Bu vesileyle yeni gelecek iki bin yirmi iki yılının tüm insanlığa barış, huzur, mutluluk, kardeşlik, hak, hukuk, adalet ve özgürce yaşam getirmesi dileklerimle tüm dünyanın iki bin yirmi iki yılını kutlar, sağlıklı ve neşeli günler dilerim.
iki bin yirmi bir yılı tüm insanlık için antidemokratik uygulamalarıyla, savaşlarıyla, pandemisiyle, bir dizi sorunlarıyla beraber geçti.
iki bin yirmi iki yılının birlik, beraberlik, hoşgörü ve insani değerlere sahip çıkıldığı, iki bin yirmi bir yılının tüm olumsuzluklarının geride bırakıldığı, dostluğun, kardeşliğin, barışın hakim olduğu demokratik, laik bir ülkede hep beraber yaşamak dileklerimle.
Ben Aydın Atlı, Diyarbakır Pir Sultan Abdal Kültür Derneği ve Cemevi Başkanı. Ee, biz tabii iki bin yirmi birde Alevilerin beklentileri, çok önemli beklentiler vardı. Nedir bunlar işte? Ee, zorunlu dil dersleri, e, Alevilerin eşit yurttaşlığı, hatta iki bin yirmi iki yılının bütçesinde Alevilere de pay ayrılması, ama bu beklentilerimiz maalesef gerçekleşmedi. iki bin yirmi ikiden bu beklentilerimizi bekliyoruz. Özellikle de iki bin yirmi ikide işte, e, zorunlu din derslerinin dört altı yaşa çekilmesi, biz bunu kabul etmiyoruz ve bunun için de, e, demokratik, laik, e, bir, e, eğitim sistemi istiyoruz. Yine iki bin yirmi ikide işte bütçeden Alevilere eşit pay ayrılması, cemevlerimizin yasal statüye kavuşturulması, bunları bekliyoruz. Beklentimiz bu yönde. Herkese iyi yıllar diliyorum.
Evet sevgili canlar, iki bin yirmi yılını geride bırakırken iki bin yirmi birin yaratmış olduğu mağduriyet ve tahribatların da geride kalması temennisiyle yepyeni bir yıl diliyoruz. iki bin yirmi bir yılı her toplumda olduğu gibi Alevi toplumu açısından da oldukça e, sıkıntılı bir, bir, bir yıl olarak geçmiştir. Çünkü bir yandan pandemi süreci, bir taraftan siyasal iktidarın yaratmış olduğu ekonomik kriz, yaratmış olduğu siyasal kriz ve pandemi sürecinin iyi yönetilmemesi kaynaklı toplumda e, derin yaralara yol açan travmalar gerçekten de Alevi toplumunda ciddi anlamda etkilemiştir. Bu paralelde Alevi hareketi ve Alevi kurumları da e, durağanlık bir sürecine girmiştir. Çok da mücadeleci bir yıl olarak geçmediğini buradan belirtmek istiyoruz. Temennimiz o ki yeni başlayacağımız iki bin yirmi iki yılının gerçekten de tüm halklarda olduğu gibi Alevi toplumu açısından da mücadeleyle dolu, barış ile dolu, e, demokrasinin gerçek anlamda hayat bulabileceği bir yıl olması temennisiyle tüm canların yeni yılını kutlar, başarılar, mutluluklar diliyorum.
iki bin yirmi bir yılı biz Aleviler olarak e, çok sıkıntılı bir süreçten geçtik. İstediğimiz talepleri alamadık. E, kendi haklarımızı alamadık. Öğretmenlerimiz olsun, atamalarımız olsun Aleviler olarak ikinci sınıfa atıldık.
Ama iki bin yirmi iki yılı biz Aleviler için barış, huzur olmasını talep ediyoruz. Eşitlik, eşit kardeşlik, eşitlik ve yurttaşlık olarak e, talep ediyoruz. Cemevlerinin tanınmasını talep ediyoruz. E, bizim kendi okuyan canlarımız var, zorluk çekiyorlar. Üniversite mezunu olan canlarımız var, çok zorluk çekiyorlar. İş bulamıyorlar, üst makama yerleşemiyorlar. Bir ayrımcılık var. Bu ayrımcılığın ortadan kalkmasını talep ediyoruz. Onun için biz Aleviler olarak eşit, hak, hukuk, adalet istiyoruz. Herkesin iki bin yirmi iki yılını kutlarız. Huzurlu bir yıllar dileriz.